Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber ikinci dönem birinci matematik yazılısına hazırlanacağız. Hadi hemen videoya geçelim. İlk etapta ondalık sayılara bir başlayalım. Şimdi aşağıda verilen ondalık gösterimleri yazalım demiş. Eğer ben yüz elli üç bölü on şeklinde bir ifade görüyorsam, bakın burada bir tane sıfır var. O halde burada bir tane sayı atlayarak on beş tam onda üç şeklinde yazabilirim. Ee, zaten bunu kesir olarak yazdığımda da ne yapıyorduk? Bakın on beş tamı var değil mi? onda üç var. Bu onda üçü şu şekilde yazarak da işlemi yapabilirim. Şimdi burada da yine ne var? kırk üç bölü onda o zaman dört tam onda üç diyeceksin. Bakın bir sıfır bir sayı. Tamam, unutmayın. Mesela diyelim ki burada iki tane sıfır var. O halde iki tane sayı atlayarak bir tam yüzde kırk altı şeklinde e, kullanabiliriz. Burada da yine iki tane sayı var. İki tane sayı atlayarak ne olur? İki sayı atlayınca hani virgül yetmiş iki olacak. O yüzden burayı sıfır virgül yetmiş iki yani sıfır tam yüzde yetmiş iki olarak yazabiliyoruz. Burada da üç sayı olacağından dolayı virgülden sonra üç sıfır var çünkü üç sayı olacak. Buraya sıfır koyup sonra on yediyi yazıyoruz ve üç sayıya tamamlıyoruz. Tabii ki tamı olmadığı için buraya da sıfır tam diyeceğiz. Eğer paydamız on, yüz, bin şeklinde değilse genişleterek ya da sadeleştirerek bunları on, yüz, bin haline getirebiliriz. Yani ben mesela bunu beş ile genişlettiğimde burası yirmi beş bölü on olarak yazılır. Bu da iki tam onda beş şeklinde de yazılabilir değil mi? Tabii ki bunu illa bu şekilde yapacağız diye de bir şey yok. Paydayı mesela genişletemiyorsak böleriz. Yani beşi ikiye bölerek de ondalık sayı elde edebiliriz. beşin içinde iki kaç defa vardır? iki defa vardır. iki kere iki dört olur. Çıkarırım bir olur. Burada bırakmıyoruz. Bu kalan sıfır olana kadar devam ediyoruz. Buraya virgül atıp buraya sıfır attığımda onun içinde iki kaç defa vardır? beş defa. Çarpıyorum on, çıkarıyorum sıfır sıfır şeklinde. Bakın iki tam onda beşi böylelik, böyle de hesaplayabiliyoruz. Şimdi burada da tabii ki en pratik yol hangisi size göre ise onu yapın. E, tabii ki bana göre mesela payda eşitlemek daha pratik oluyor. Zaman zaman bu daha pratik oluyor. Ona göre şekillendireceksiniz. Mesela bunu iki ile genişlettiğim takdirde bunu otuz dört bölü on olarak bulurum. Bu da üç tam onda dört şeklinde yazılabilir. yirmi ise beş ile genişlettiğim takdirde yüz olur. beş kere yedi otuz beş derim. beş kere yirmi de yüz derim. Bu da sıfır tam yüzde otuz beş şeklinde yazılabilir. Şimdi on ikinin herhangi bir katı on, yüz, bin değildir. O yüzden acaba burada bir sadeleştirme var mı diye bakabilirim. Şimdi sadeleştirmede bunu üçe bölersem beş, bunu üçe bölersem ne buluyorum bakın?
dört buluyorum. E, o halde ben şimdi bunu genişletebilirim. Yani bunu yirmi beş ile genişlettiğim takdirde yüz yirmi beş bölü yüz elde ederim. O da bir tam yüzde yirmi beş şeklinde çevrilebilir. Bu aklınıza gelmiyorsa yapmanız gereken şey on beşi on ikiye bölerek işlem yapmak. Şimdi bu on beşi on ikiye bir bölelim. on beşin içinde on iki kaç defa var? Bir defa var. on iki diyorum. Çıkarıyorum. Burada üç var. Buraya virgül, buraya sıfır. Şimdi iki defa var. Çarpıyorum yirmi dört. Çıkarıyorum altı oldu. Tekrar burada virgül olduğu için buraya sıfır koyabilirim. Şimdi burada beş defa var. beş ile on ikinin çarpımı da altmış oldu. Bakın kalanı sıfırladık. Yani burada da bir tam yüzde yirmi beşi bulabilirsiniz. Yani illa genişleteceğim diye bir kaide yok. Şimdi mesela buna baktığımda yine de yetmiş beş geldi karşımıza. Bunun da herhangi bir katı on yüz bin olmayacağına göre ne yapalım? Sadeleştirelim. Mesela ben bunu üçe bölersem burayı yedi. Bunu üçe bölersem burayı da yirmi beş bulabiliyorum. O halde bunu da dört ile genişletecek olursak yirmi sekiz bölü yüz olarak elde ediyoruz. Bu da sıfır tam yüzde yirmi sekiz şeklinde yazılabiliyor. Aşağıda verilen kesirleri devirli olarak yazacak olursak, şimdi üçün zaten herhangi bir katı on yüz bin olmadığına göre bunu genişleterek bunu on yüz bin yapamam. O halde bu kesri ondalık sayılara çevirmek için zaten bölmem gerekecek. O halde böldüğümde de bunun devirli çıktığını görmüş olacağım. Şimdi on dördü üçe bölüyorum. on dördün içinde üç dört defa var. Çarpıyorum on iki, çıkarıyorum iki. Bölümüm bitmedi. Şimdi buraya virgül atıp buraya sıfır attığımda altı defa buluyorum. altı kere üç on sekiz oluyor. Çıkarıyorum tekrardan iki. Tekrar sıfır attığımda tekrar altı, tekrar on sekiz ve tekrar iki derken bu şekilde bu döngü sonsuza kadar gidecektir. Sonsuza kadar gittiğinden dolayı bakın altı altı devrediyor. Yani burası dört tam altı deyip üzerine ne yapıyoruz? Devirine yazıyoruz. Mesela yanında da dokuz bölü on bir var. Yapmam gereken şey dokuzu on bire bölmek. Şimdi dokuzun içinde on bir yok. Buraya sıfır virgül, buraya da sıfır atıyoruz. Bunun içinde ise sekiz defa var. Buradan seksen sekiz gelecektir. Çıkarıyorum. Burada ne kaldı? iki kaldı. Buraya sıfır atıyorum. Bir defa var. Çarpıyorum on bir olacaktır. Ne oldu? dokuz oldu. Buraya sıfır atıyorum. doksan içinde sekiz defa var. Çarpıyorum seksen sekiz oldu. Çıkarıyorum iki oldu. Tekrar sıfır atıyorum, bir defa var. Çarpıyorum on bir oldu. Tekrar çıkarıyorum dokuz oldu. Demek ki bu da döngü bu şekilde ilerleyecek. Buradaki döngüde o da sıfır tam yüzde seksen bir yazdıktan sonra seksen bir devrettiği için üzerine devir işareti koyacağız. Yani şöyle kaplayan bir e, çizgi koyuyoruz. Burada ise yine beşi neye bölmemiz lazım? dokuza bölmemiz lazım.
beşin içinde dokuz yok. O halde buraya bir sıfır virgül, buraya da ne koyuyoruz? sıfır koyuyoruz. Burada ise beş defa vardır. Buradan kırk beş gelir. Çıkarıyorum, tekrar beş oldu. Buraya sıfır koyuyorum. Burada virgül olduğu için artık buraya dokunmuyorum. Ellinin içine yine beş defa var. Yine çarpıyorum. Yine kırk beş oldu. Tekrar burada beş derken bu döngü yine sonsuza kadar devam edecek demek ki. O halde ne yapıyorum? sıfır tam onda beşi yazdıktan sonra üzerine devir işaretini yine yazıyorum. Siz de benimle birlikte deneyebilirsiniz. Burada da biri kaça böleceğim o zaman? üçe böleceğim. Şimdi birin içinde olmadığı için sıfır tam diyorum. Buraya da sıfır yazıyorum. İçinde üç defa var. Çarpıyorum dokuz, çıkarıyorum yine bir. Tekrar sıfır yapıyorum. Tekrar üç defa var. Çarpıyorum dokuz, çıkarıyorum bir derken bu döngü de böyle devam ediyor. O halde bu da sıfır tam onda üç yazılarak üzerine devir işareti koyuluyor. Aşağıda verilen sayıları çözümleyelim dediğimde basamakların ne olduğunu çok iyi bilmeliyim. Bakın burası birler, onlar, onda birler ve yüzde birler. Yani bunu çözümlerken madem bu birler basamağı, bu da onlar basamağı, o zaman bir çarpı on şeklinde onlar basamağını artı dört çarpı bir şeklinde birler basamağını açabilirim. Artı sıfır çarpı burası onda birler basamağı olduğu için onda bir ile çarpabilirim. Daha sonra artı beş çarpı derim. Burası da yüzde birler basamağı olduğu için yüzde bir ile bunu çarpabilirim. Tabii ki biz e, ondalık sayıları da öğrendik. Virgüllü sayıları da öğrendik. O yüzden böyle kesirleri ondalık olarak da gösterebilirim. Mesela buradaki çözümlememizi öyle yapalım. Şimdi burası birler, onlar, yüzler olduğu için ben üç çarpı yüz diye yüzler basamağını, iki çarpı on diye onlar basamağını açabilirim. Şimdi burada birler basamağında sıfır var. Bakın bu sıfır burayı yuttuğu için bunu yazmasanız da olur. O yüzden buradaki iki sıfırı yazmayayım. Burası yüzde birler basamağı. O halde altı çarpı şöyle yüzde bir şeklinde de bunu gösterebilirim, değil mi? Gelelim buna. Burada da yine birler, onlar, yüzler basamağı var. Yani bir çarpı yüz diyeceğim yüzler basamağında. Onlar basamağında dört çarpı on diyeceğim. Artı birler basamağında iki çarpı bir diyeceğim ve artı onda birler basamağında bir çarpı sıfır tam onda bir şeklinde, pardon beş çarpı sıfır tam onda bir şeklinde bunu yazabileceğim. İlla bu şekilde yazmak zorunda değiliz. Bu da doğru bir gösterimdir. Öğretmeniniz hangi türlü isterse onu kullanabilirsiniz. Özgür bırakırsa da istediğinizi kullanabilirsiniz. Şimdi burada sıfır var. Onu hiç kullanmayayım. O halde ne yapıyoruz? üç çarpı, bunu da kesir olarak yazalım. Burası onda bir olacak. Artı bir çarpı yüzde birler basamağı olduğu için burası bir bölü yüz yani yüzde bir olacak. Artı iki çarpı burası da binde birler basamağı olduğu için binde bir şeklinde yazılacak. Burada ise yine beş çarpı birler basamağı olduğu için bir artı sıfır yazmama gerek yok. beş çarpı yüzde birler basamağı olduğu için sıfır tam yüzde bir şeklinde bunu da çözümleyebiliriz.
Bu sayfamızda da yuvarlama yapalım. Aşağıda verilen sayıları onda birler basamağına göre yuvarlayalım dediğimiz zaman onda birler basamağına gideceğiz. Bakın bu basamak. Bu basamağın yanındaki sayı nedir? altıdır. Eğer bu beş ve beşten büyükse onda birler basamağı bir tane artarak kalan tarafı da sağ tarafı da yazmıyoruz. Yani bu on iki tam olacak. Bu beşi de altı olarak yazacağız. Çünkü bu altı beşten büyük olduğu için buradaki beşi altı yapacak. Şimdi gelelim buna. Burada ise yapmam gereken şey yine onda birler basamağına gideceğiz. Yanındaki sayıya bakacağız. Bu beşten küçük olduğu zaman da direkt siliniyor. Buradaki onda birler basamağı değişmeden şu şekilde yazılacak. Bir alttakine baktığımda da burada bakın yine onda birler basamağı burası. Yanındaki beş, bir, beş olduğu zaman da bu bir tane büyüyecek. Peki dokuz bir tane büyürse on olur. Bu da bir tam demektir ve yana veririz. Bunun da değeri altıya yuvarlanmış olur. Yine burada onda birler basamağında yanında yedi var. Demek ki bu da altı tam onda ikiye yuvarlanmış olacak. Burada ise yüzde birler basamağına göre yuvarlayalım demiş. O zaman yüzde birler basamağının yanındakine bakacağız. Burası beşten büyük olduğu için yüzde birler basamağı bir tane büyüyerek şu şeklini alacak ve diğer tarafları da yazmıyoruz. Yine yüzde birler basamağı eğer beşten küçük ise bu yüzde birler basamağını değiştirmeden direkt sayıyı yuvarlamış oluyoruz. Buradaki yüzde birler basamağına baktık. Burada dört var. O halde bu da altı tam dört oldu, dört, beşten küçük olduğu için yüzde on yedi şeklinde direkt yazabiliyoruz. Buradaki yüzde birler basamağına göre buradaki yedi beşten büyük. O halde ne yapıyoruz? Bu yüzde birler basamağını bir tane artırıyoruz ve bu bir tane artınca ne olur? on oluyor. O da bir tane yana geçtiğinden sıfır tam onda ikiye yuvarlanmış oluyor buradaki ifade. Aşağıda verilen işlemleri yapalım demişiz burada da. Çarpmamız ve bölmemiz var. Bunları hatırlamış olalım. Şimdi burada bu şekilde çarpma varsa hiç virgülü görmeden sanki virgül yokmuş gibi nasıl yazarsın? Böyle yazarsın virgül olmadığı zaman ve bunu da bu şekilde çarparsın. Biz de bu şekilde çarpalım. beş kere iki on oldu. Elde var bir. beş kere sıfır sıfır. Bir de elde burada bir var. beş kere beş de şöyle yirmi beş oldu. sıfır ile çarptığım takdirde şu şekilde sıfır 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 buluyorum. Bunları altı altı toplayalım. Burası sıfır, burası bir, burası beş, burası da iki oldu. Şimdi yapmam gereken şey şu. üç tane burada ondalık e, virgülden sonra üç tane burada sayı var. Bir tane de burada var. Pardon, iki tane burada, bir tane burada. Toplamda üç tane var. O halde buradan üç tane sayı sayıp buraya virgülümü ne yapıyorum? Yazıyorum, değil mi? Şimdi diğerini de tekrardan pekiştirelim. Yani hiç virgül yokmuş gibi iki tam yüzde on ikiyi yazıyorum şöyle. Altına bir tam onda yediyi yazıyorum. Sonra bunları çarpıyorum. yedi kere iki on dördün dördü.
Elde var bir diyorum. Daha sonra yedi kere bir yedi, bir de elde burası ne oldu? sekiz oldu. Sonra burada yedi kere iki on dört oldu ve on dördü de direkt buraya yazıyorum. Çünkü başka sayı kalmadı. Şimdi bir ile çarptığım zaman da direkt sayının kendisini zaten ne yaparım? Elde ederim. Buraya da topluyorum. Burası dört, burası onun sıfır elde var birden, burası altı, burası da üç oldu. Şimdi yapmam gereken neymiş? Burada iki tane, burada da bir tane, toplamda üç sayı var. üç sayı sayıp buraya virgülümüzü ne yapıyoruz? Yazıyoruz gençler. Tamam mı? Şimdi sıra burada. Ee, virgüllü kaydırmamız lazım. Yani e, bölme işleminde virgülden kurtulursak biz şayet daha kolay işlem yaparız. Yani burada aslında burası yedi tam onda iki, burası da bir tam onda sekiz ya. Ben bunu on ile genişleterek genişleterek yani on ile çarptığım zaman yedi tam onda ikiyi yetmiş iki elde ederim. Bunu da on sekiz elde ederim. E, yetmiş ikiyi on sekize böldüğümüz zaman da içinde dört tane vardır. Ya da yetmiş iki bölü on sekizden dört tanedir. Buradan yetmiş iki çıkar sıfır şeklinde bölme işlemine devam edebilirim. Burada size tavsiyem virgülden sonraki sayı adedini eşitlediğiniz takdirde direkt virgülleri atabilirsiniz. Yani burada bir tane, burada bir tane direkt virgülleri atın. Bu şekilde yapabiliriz. Örneğin sıfır virgül sıfır altıyı sıfır virgül beşe böleceksem burada virgülden sonraki sayı adedi aynı olmadığı için bunu da sıfır şeklinde yapıp bakın iki tane var. Burada da iki tane var. O halde buradaki virgüllerin tamamını atıp burayı sıfır sıfır altı yerine altı, bunu da sıfır elli yerine elli yapıp buradan da sonucumuza ulaşabiliriz. Yani virgülden sonraki sayı adedini eşitlediğimiz takdirde bütün virgülleri kaldırabiliriz. Burada da yine bakın bu ondalık sayı, bu da değil ama ben bunu ondalık olarak şöyle yazabilirim. sıfır şey virgül yazıp bir de sıfır yazabilirim. E burada iki tane var, burada bir tane olmaz. Bunu da iki tane yaptığım zaman şimdi bütün virgül, virgülleri kaldırıp bunu dokuz yüz bölü on beş şeklinde yazabilirim. Yani dokuz yüzü on beşe bölerek de işlem yapabilirim. Tamam, şimdi altı defa vardır diye düşünüyorum. altı kere beş otuz, elde var üç. Tekrar burası doksan oldu. Çıkarıyorum şöyle. sıfırı indirdim. Geliyorum buraya. İçinde yok diyerek sıfırı eklemiş oluyorum. Burada da kısa yoldan işlem yapacağız. Yani on, yüz, bin ile çarpacağız ve böleceğiz. Çarptığım zaman virgülün bir tane sağa gider. Böldüğüm zaman virgülün bir tane sola gider. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi çarptığımda virgül bir tane sağa geliyorsa burası on yedi tam onda iki olacaktır. Eğer e, çünkü onda bir tane sayı, sıfır var. O yüzden bir tane geliyorum. Burada da iki tane sıfır olduğu için iki tane geleceğim ve virgül kurtuluyor. dört yüz on altı şeklinde bir ifade buluyorum. Burada bir tane geleceğim. Çünkü bir sıfırım var. Virgül kurtuluyor. iki yüz, yüz yirmi beş şeklinde bir sayı buluyorum. Burada ise iki tane sıfırım var. Bir tane geldiğimde yeterli olmuyor. O yüzden burayı sıfırla destekleyerek iki tane koyuyorum ve beş yüz kırk şeklinde iki tane kaymam gerekiyor. Sıfırla destekliyorum. beş yüz kırk şeklinde bir sayı elde ediyorum.
Burada ise üç sıfır var. üç tane kayacağım için üç sayıya ihtiyacım var. Şimdi üç tane kayalım. Bu da sekiz bin yüz altmış şeklinde bulunuyor. Burada da üç tane kayacağım. üç tane kaydığımda zaten virgül kurtulmuş oluyor. sıfırdan e, sıfır yüz yetmiş altı yerine yüz yetmiş altıyı yazabiliyorum. Bölmede ise bir tane sağ sola doğru kay-, kaydıracağız. Sola doğru kaydırdığımda virgül iki yüz on altı şeklinde bir ifade olmayacağı için sıfır tam binde iki yüz on altı şeklindeki halini yazmış oluyoruz. Burada da yine aynı mantıkla iki tane sola kaydırdığımız zaman sıfır tam binde yüz kırk beşi yazmış oluyoruz. Burada ise bir tane kaydırıyoruz. bir tam yüzde yirmi iki çıkıyor sonucumuz. Burada iki sıfır olduğu için iki tane kaydırdıktan sonra dört tam binde yüz yirmi yedi şeklindeki halini yazmış oluyoruz. Burada iki tane kaydıracağım, iki sayı yok. O zaman burayı sıfırla desteklerim. iki tane kaydırdıktan sonra sıfır tam dedi. Sonra buradaki sayıyı yazmış oluyorum. Tamam mı? Yani on binde üç yüz yetmiş altı sayısını yazmış oluyorum. Burada da üç tane olduğu için üç tane kaydırdığımda sol tarafta sıfır olmuş olacak. Burası da şu şekilde yine on binde üç bin yüz elli iki sayısını elde etmiş olacağım. Bir iki tane problem çözelim. Ondalık sayılarla ilgili yazılıda çıkacağını düşünüyorum. Şimdi altmış litre deposu olan bir araç bir kilometrede bir buçuk litre yakıt harcadığına göre depo tam dolu iken, zaten tam dolu iken demek ne demek istiyor? altmış litre ise zaten deposu tam dolu iken altmış litre olacak şekilde bir kilometrede bir buçuk litre gidiyorsa tam dolu iken kaç kilometre gider diyor. E mantıken bir kilometrede bu kadar gidiyorsa altmış kilometreyi bulabilmek için bu altmışı neye bölmemiz gerekecek bizim? bir tam onda beşe bölmemiz gerekecek. Biraz önce dediğim gibi bölme işlemi yaparken virgülden sonraki sayıların adedini eşitlerseniz virgül atabilirsiniz. O halde burada bir tane var. Burada hiç olmadığı için buraya virgül ve sıfır koyduğum takdirde virgülleri attığımda demek ki altı yüz on beşe böldüğüm zaman doğru sonucu elde etmiş olacağım. Bölelim hadi. altı yüz bölü diyorum on beş. Şimdi bunun içine dört defa var. Çarpıyorum. altmış çıkarıyorum sıfır sıfır. Bu sıfırı direkt indirdim. İçinde de olmadığı için buraya yazıyorum. Demek ki kırk kilometre yol gidebilirmiş bu araç. Buradaki sorumuzda ise kilogramı iki lira yirmi beş kuruş olan diyelim ya da iki tam yüzde yirmi beş lira olan domatesten beş kilo alan biri kaç lira öder dediğimde bunu çarpacağım tabii ki. Yani çarpma işlemi yaparken virgül hiçbir şekilde yokmuş gibi çarpma işlemi yaparken de nasıl yazıyorsun o şekilde şöyle yazıp beş kere beş yirmi beşin beşi elde var iki, beş kere iki on, iki de burada on ikinin ikisi elde var bir, beş kere iki on bir de burada on bir diye yazdım. Sonra ne yapıyorduk? Virgülden sonraki sayı adedi kadar virgül kaydıracağız. Yani burada iki tane var. O zaman bu tarafı iki tane sayı kayıp bu şekilde yazıyoruz. Yani on bir lira yirmi beş kuruş ödermiş beş kilogram domatese bu kişi.
Orana geçersek iki kardeşin yaşları oranı beş, dört bölü beşmiş. Bu iki kardeşin yaşları toplamı elli dört olduğuna göre küçük kardeş e, kaç yaşındadır diye soruyor. Bakın. Demek ki dört daha küçük olduğu için demek ki küçüğün büyük kardeşi oranı dört bölü beşmiş. Bu da küçüğün dört kat olduğu, büyüğün de beş kat olduğu anlamına gelir. E şimdi toplam ne olur? dört kat burada, beş kat burada, dokuz kat. E dokuz kat neye eşit olacakmış? elli dörde. Bir katı nasıl bulabilirim? Tabii ki elli dördü dokuza bölerek bulabilirim. Bunun da içinde kaç defa vardır? altı defa vardır. Bir katı altı bulduk. E küçük kardeşi dört kat dememiş miydik? O halde küçük kardeşi bulabilmek için dört ile altıyı çarparak yirmi dört sonucunu elde etmiş oluruz. Küçük kardeş yirmi dört yaşındaymış demek ki. Şimdi burada ise bir torbadaki kırmızı bilyelerin beyaz bilyelere oranı üç bölü dörtmüş. O halde kırmızı bölü beyaz diyorum. Bunu da üç bölü dörde eşitliyorum. Sonra beyaz bilyelerin sarı bilyelere oranı, yani beyaz bölü sarı diyorum. Bu oranda üç bölü yediymiş. Bunu da üç bölü yediye eşitliyorum. Peki diyor kırmızının be, e, sarıya oranı diyor diye soruyor. Yani kırmızı bölü sarı diyeceğiz gençler. Tamam, şimdi bunu soruyor yani bize. Şimdi burada şunu yapalım. Bu bir oran değil mi? Oran kurmuşuz ve kırmızının karşısına bakın üç, beyaz da burada dört. E, beyaz da burada üç, burası da sarı da yedi. E, beyazlar ortak, yani beyaza dört kat mı diyeceğim, üç kat mı diyeceğim, bunu bilemediğim için payda eşitler gibi beyazın karşılarını eşitleyelim. Yani ben bunu üç ile genişleteyim, bunu da dört ile genişleteyim. Genişlettiğim takdirde bu oran dokuz bölü on iki olacaktır. Buradaki oran ise dokuz bölü yirmi sekiz olacaktır. Öyle değil mi? Pardon, on iki bölü yirmi sekiz olacaktır. Şurası gözükmedi. Buraya on iki yazalım. Şimdi o halde ne oldu? Bakın beyazın karşılarına on iki gelmiş oldu. O yüzden beyaza on iki kat diyebilirim. E, kırmızılara artık ne geldi? Mesela kırmızı üç ile üçü çarptık, dokuz kat gelmiş oldu. E, sarıya da şöyle yazalım. Sarıya da e, çarparak yirmi sekiz katın geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi ben bunları burada yerine yazacak olursak kırmızıya kaç kat gelmişti? dokuz kat gelmişti. Sarıya ise kaç kat gelmişti? yirmi sekiz kat gelmiş. O zaman kırmızının sarıya oranını bulmuş oluruz. Aşağıda verilen ifadeler uygun cebirsel ifadeyi yazarak katsayılarını, terimlerini ve sabit terimini bulalım demişiz. Şimdi burada da ne yapıyoruz? Şimdi bir sayının beş fazlasının iki katı dedik. Şimdi bunu yazarken bir sayı bilinmeyen yerine x koyabilirsiniz. beş fazlası dediğimiz zaman bunu beş ile beş ekleyip daha sonra iki katı dediğimde de iki ile çarpabiliriz. Şimdi dağılma özelliğini biliyoruz. Bu tarz bir ifadede bununla bir sayının iki ile çarpımı iki çarpı x şeklinde yazılabilir. Daha sonra bununla da bunu çarparsak artı on şeklinde yazılabilir. O halde buna baktığımda bakın Terimleri neler olacak? E, bu bir terimdir, bir de bu terimdir. O halde terimlerini biri iki x şeklinde, birini de artı on şeklinde yazabiliyorum. Katsayıları başındaki sayılardır. Biri ikidir, birisi de nedir? ondur. Bakın bu şekilde yazabilirim. E, sabit terimine baktığımızda ise e, değişkeni olmayan sayıda biz ne diyoruz? Yani değişkenini göremediğimiz sayıya da sabit terim dediğimizden dolayı on olarak bunu yazabiliriz. Burada ise bir sayının yarısı ile kendisinin toplamı, yani bir sayı bu. Bir de kendisi var değil mi? Toplamının yedi eksiği diyoruz. Şimdi burada ise kaç tane terim görüyoruz? üç tane terim görüyoruz, öyle değil mi? Terimleri x bölü iki olabilir. Sonra x ve eksi yedi olabilir. Sabit sayımız da eksi yedi olabilir. E, fakat burada ileriki dönemlerde şurada işlem yapmayı öğreneceğiz. Öğrendiğimiz zaman bunları bir birleştirip bir tane terim olarak bulacağız bunu. Tamam, şimdi gelelim buraya. Bir sayının üç katı ile yedi katının, mesela üç katı bu olur, yedi katı bu olur, dört fazlası dediğimizde de bu olur. Şimdi bunları ile üç katı ile yedi katının dört fazlası dediğimizde ve şu şekilde yapacağız. Şimdi üç katı yedi katı daha ne yapar? on kat yapıyoruz. O yüzden on x diyebiliriz buna. Artı dört oldu. iki tane terim var. Yani terimlerimiz on x ve artı dört olacak. Sabit sayımız dört olacak. Katsayılarımız on ve dört şeklinde yazabileceğiz. Şimdi burada ise bir sayının beş eksiğinin yarısı demiş. Bir sayı bu. beş eksiği bu. Yarısı da bu. Bu yarımı ben x bölü iki eksi beş bölü iki diye yazabilirim. O halde buradaki terimlerimiz bizim bir tanesi x bölü iki olacak, bir tanesi de eksi beş bölü iki olacak. Bunun başına gizli bir olduğu için katsayılarımızdan bir tanesi bir bölü iki olacak, bir tanesi eksi beş bölü iki olacak. Eksi beş bölü iki de yine sabit terimimiz olacak. Buradaki cebirsel ifadelere baktığımızda bakın terim sayısı diyor. Bakın bir, iki, üç, dört, yani eksi ve artı ile birbirlerinden ayrılan ifadelere terimler diyoruz. dört tane var, o halde dört diyoruz. Değişken ise değiş, e, buradaki harfler, yani bilmediğimiz şeyler. Yani ne var burada? X var, bir tane Y var ve bir tane de M var. Şöyle yapıyoruz. Katsayılar ise burada gördüğümüz bütün sayılar. Yani burada üç var. Burada eksi dört var, burada beş var, burada da ne var? Eksi bir var. Sabit terimde değişkeni olmayan, değişkenini göremediğimiz ifade olduğu için artı beş yazacağız. Burada terim sayısına bakarsanız dört tane terimi vardır. Değişkenler x var, y var, z var. Bu şekilde yazdım. Katsayılar bunların başında hep gizli birer birler olduğu için bir var, bir var, eksi bir var ve de şöyle şunları uzatalım. Bir de eksi yedi var. Öyle değil mi? Sabit terimde değişkeni olmayan sayı eksi yedidir. Burada ise terim sayısı yine dört tanedir. Değişkenlerimiz x'i ve y'yi kullanmış sadece. Katsayılar dört var. Bunun başına gizli bir olduğu için eksi bir var.
Bunun başında gizli bir olduğu için artı bir var. Bir de eksi beş var. Sabit terimimizde değişkeni göremediğimiz eksi beş olacak. Burada da yine terim sayısına dört tane diyeceğiz. Değişkenlerimiz A var, sonra M var, sonra B var, sonra da N var. Katsayılarımıza bakarsanız burada A'nın başında iki, sonra eksi dört, sonra beş var. Şurada gizli bir olduğuna göre buradan da eksi bir gelecek. Sabit terimimiz burada olmadığından dolayı sabit terim yerine yok değil, ne yazıyoruz? sıfır yazıyoruz.